Kıbrıs süreçleri, Ege Denizi süreçleri Türkiye Cumhuriyeti. Yani dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin başına bela olan bir terör örgütüne yardım ve yataklık etmek Yunan istihbaratı açısından rasyonel mi? Rasyonel. Bak şu an burada 3 tane bakan ve EYP direktörü var. Senin hareketlerinden dolayı bizim kariyerlerimiz tehlikede. Güç kullan gerekiyorsa ve Öcalan'ı Yunan tırnak içerisinde topraklarından bir an önce çıkar. Öldürüldüğünde terörist başı çok samimi bir başsağlığı falan yayınlıyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
1999 yılında terörist başı Apo Kod Abdullah Öcalan yakalandı ve şu anda da cezası infaz ediliyor müebbet hapiste. Bunun Türkiye ayağını biz çokça duyduk, işledik. Farklı mecralarda da işlendi. Ancak ben bu istihbarat operasyonunun Yunanistan ayağını merak ediyorum. Hocam Abdullah Öcalan, Apo Kod Abdullah Öcalan yakalandıktan sonra Yunanistan'da neler yaşandı? Neden Yunanistan topa girdi?
Apo yakalandıktan sonra Yunanistan'da Yunan temel istihbarat birimi olan EYP'nin direktörü ve 3 tane bakan istifa etti. Öyle bir deprem yaşandı. Neden kısmına gelince, şimdi objektif olarak bu işi ele almak gerekirse Yunanistan için coğrafi olarak gözünüzün önünde bir getirdiğinizde en büyük ulusal güvenlik tehdidi işte hem Kıbrıs süreçleri, Ege Denizi süreçleri Türkiye Cumhuriyeti. Yani dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin başına bela olan bir terör örgütüne yardım ve yataklık etmek Yunan istihbaratı açısından rasyonel mi? Rasyonel, ama burada bir önemli durum var ki yakalanmamanız gerekiyor. Yunanlar bu noktada başarısız oldu diyebiliriz.
Nasıl yakalandılar hocam?
Şimdi bu sürece biraz daha geriden aslında açık kaynaklara yansıyan gün gün bakabiliriz. Ama 2 Şubat 1999 tarihinde, ki bunun hatta şöyle de yapabiliriz. Türk kısmı artık çok bilindiği için açık kaynakla çok hızlıca geçeceğim.
Evet.
İşte Suriye'den çıkarılması, Rusya, İtalya vesaire noktasında bir süre kabı var. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilgili kurum ve kuruluşlarının yürüttüğü. En son Yunanistan'ın elinde kalıyor terörist başı. Ve daha sonra burada temel aslında amaç şu. O dönem işte bu apartheid rejiminin de yeni de bittiği, bu tarz hareketlere görece sempatili olan Güney Afrika'ya terörist başını iletebilmek ki burada bir işte ilticaya başvursun ve en azından can güvenliği sağlansın şeklinde. 2 Şubat 1999 tarihinde Falcon tipi bir uçakla yanında Türkiye'de en azından izleyicilerimizin bir kısmının bileceği Savas Kalenderidis ile birlikte bir ekiple, EYP'den bir ekiple dönemin Yunanistan'ın işte Nairobi Büyükelçiliğinde o dönemin Büyükelçisi Kostulas'ın rezidansına saklanıyor. Yanında da iki adet kadın militanla birlikte burada Kenya süreci başlıyor. Öncesinde Tabii Yunan Dışişleri Bakanlığı'ndan Yunan Büyükelçi'ye bir telefon geliyor. İşte bir uçak gelecek ve önemli misafirlerin olduğuna dair bir bilgilendirme geçiliyor. Dediğim gibi temel mantık şu: Güney Afrika'ya geçene kadar geçici olarak güvenli bir yer sağlayabilmek. Daha sonra temel plan şu, Kalenderidis işte açıkladı. Ben Güney Afrika'ya gideceğim, gerekli iletişimleri, ilgili temasları sağlayacağım ve transfer edeceğiz şeklinde. Ama bir gün sonra yani 3-4 Şubat'ta Kalenderidis Güney Afrika uçağına binmek üzereyken Kenya'da havalimanında zaten Kenyalı güvenlik görevlileri tarafından işte sorgulanıyor ve uçağa kaçırtılıyor, öyle söyleyelim, ya da uçağını kaçırıyor. Mecburen o da yine aynı şekilde rezidansa dönüyor. Ama burada şunu görüyoruz. 5 Şubat itibariyle, yani 2 gün sonra, daha önce işte Rusya örneğinde, İtalya örneğinde olduğu gibi Türk makamların, ilgili kurum ve kuruluşların çok ciddi bir yoğun baskısı başlamaya başlıyor ve Yunanistan'ın terörist başına yönelik şeyi ilk defa 5, yani 2 gün sonra 5 Şubat'ta değişmeye başlıyor ve burada Yunan Dışişleri Bakanlığı'ndan bir danışman, üst düzey bir yetkili Büyükelçiyi arayıp diyor ki terörist başından kurtuldum. Yani bunu bizim çünkü uluslararası teamüller gereği işte o Yunan rezidansı ve büyükelçiliği de en azından teamül olarak Yunan toprağı sayıldığı için Yunan topraklarından bunu çıkartın şeklinde bir şey başlıyor. Burada tabii bir pazarlık da dönüyor. Kalenderidis ve EYP ekibiyle işte merkezdeki Yunan Dışişleri Bakanlığı arasında. Kalenderidis ekibi diyor ki tamam çıkartalım ama onu bir işte Kenya'daki bir Birleşmiş Milletler binasına götürelim. Oradaki bizim misyonumuz da işte odada kalsın ve ilgili iltica başvurularını oradan yönetsin. Ama Yunanistan hükümeti tarafından bu kesinlikle bir şekilde reddediliyor. Arada daha sonra bir hafta bir boşluk var. En azından açık kaynaklara yansımıyor, öyle söyleyelim ve 12 Şubat itibariyle, yani işte o son bizim bildiğimiz görüşmeden tam bir hafta sonra ikinci kez ve bu sefer çok daha sert bir şekilde Merkez Karargahı hem Dışişleri Bakanlığı hem EYP Direktörlüğü tekrar iletişime geçiyor ve burada o dönem EYP'nin şefi olan Stavrakakis var ve Stavrakakis şeyi arıyor, direkt Kalenderidis'i arıyor ve diyor ki hani atın. Rezidanstan, hani o işte İngilizceden o evrakları okuduğunuzda çok daha makul oluyor. Yani kick out, direkt atın gitsin, biz herhangi hiçbir söz vermedik işte terörist başına ve ne yapıyorsunuz ne diyorsunuz bilmiyorum ama bir şekilde bunu atın.
Kurtulun.
Ve burada Kalenderidis ilk defa en azından açık kaynaklarda açık bir emre itiraz başlatıyor. Yani bu aslında o sürecin yavaş yavaş değiştiği sürece geliyor ki zaten son 3 günlük bir süreç kalıyor. 13 Şubat'a geldiğimizde Yunan merkezi hükümetinin ya da işte riyasetin, Dışişleri Bakanlığı'nın tonu biraz daha artıyor ve diyor ki tekrar yapılan iletişimde gerekirse güç kullanarak atın. Hiçbir koşulda üzerinde Yunanistan bayrağı olan hiçbir yerde görmek istemiyoruz ve bunu atın. Ve ikinci kere tekrar Savas Kalenderidis'in itiraz ettiğini görüyoruz ki o arada mesela yakalanan telefon konuşmaları var. Burada başka bir isim geliyor, yani Mihalis Zovaras diye daha sonra bu isim açık kaynaklara yansıyor ki Savas Kalenderidis'in de hürmet ettiği bir isim. Telefon konuşmalarında diyor ki yani Savas evladım artık sana yalvarıyorum, bak şu an burada 3 tane bakan ve EYP direktörü var. Senin hareketlerinden dolayı bizim kariyerlerimiz tehlikede. Güç kullan gerekiyorsa ve Öcalan'ı Yunan tırnak içerisinde topraklarından bir an önce çıkar.
Bütün Atina tepemde diyor yani.
Bütün Atina tepemde diyor. Şimdi burada tabii buna ufak bir dipnot da eklemek gerekiyor. Öcalan'ın yakalanmasında rol alan işte Kalenderidis, bu bahsettiğimiz Mihalis Zovaras ve 3 farklı güvenlik EYP yetkilisi sözde mahkemelerince örgütün yargılanıp idama mahkum ediliyor. Daha sonra Kalenderidis'i aklıyorlar. Bu da ayrı bir dipnot olsun. Yine değişen bir şey yok. Yani Kalenderidis yine bunu reddediyor, zorla göndermeyi ve üçüncü kez burada en azından açık kaynaklara yansıyan açık bir emre itiraz ettiğini görüyoruz. Ve ancak 14 Şubat'a geldiğimizde artık EYP'nin aklına şu geliyor, diyor ki biz bir takım gönderelim. Yani merkezden, çünkü şu an misyondaki personelle ciddi bir emir komuta zincirinde sıkıntı var ve 4 kişilik bir güvenlik timi gönderiyorlar. Bunlar da yine EYP mensubu ama bunları zaten dakika bir Nairobi'de havalimanına iner inmez takipte oldukları da yine şeye yansıyor. Ve şu çok önemli, yani Yunan Dışişleri Bakanlığı yetkilisi ve o dönem işte Kostulas'ın Yunan Büyükelçiliği arasında bu bahsettiğimiz 4 kişilik EYP birimi gelmeden önce bir telefon görüşmesi gerçekleşiyor ve burada yeni talimatlar veriliyor. Bu talimatlar çok açık. Öcalan ve yanındakileri güç kullanarak, gerekirse bir çarşafın içine sararak dışarı atılması, bunun öncesinde yerel bir otelden işte onların kişilerin adına bir rezervasyon yapılması, an itibariyle her türlü iletişimin kesilmesi, şayet ihtiyaç olursa işte çok cüzi bir miktar para verilmesi şeklinde. Yani güvenlik timi gelmeden önce de zaten Büyükelçiye yeni talimatlar geliyor ve buradaki talimatlardan en önemlisi ki çok ironiktir de bu işin ertesi gün itibariyle, yani 15 Şubat itibariyle kesin ve kesin bitirilmesi ve bu bitiriliyor ama Türk İstihbarat tarafından, <laughs> EYP tarafından değil.
Evet, ters taraftan.
Son olarak belki işte 15 Şubat'tan biraz bahsetmemiz gerekirse, o gün zaten Yunan Büyükelçi Kenya Dışişleri Bakanlığı'na çağrılıyor ve kendisine deniliyor ki Öcalan'ın sizin rezidansınızda saklandığını biliyoruz. Size 2 saatlik bir zaman aralığı ayıracağız ve işte ilgili uçak ulaşım kısmını ayarlayacağız. İstediği ülkeye de gidebilir ama ülkemizden çıkaracaksınız. Burada tabii Yunan tarafının çok ciddi bir bilgi alma ihtiyacı doğuyor. İşte hani tamam bizim araçlarımız mı kullanılacak, işte bizim uçaklarımız. Bunların hepsi Kenya otoriteleri tarafından reddediliyor ve bu işte terörist başına iletiliyor. Daha sonraki süreci zaten hemen hemen biliyoruz. İşte Kenya, Yunan birimleriyle tamamen izole edilmiş bir terörist başı, memlekete hoş geldin kısmı.
Süreci kronolojik olarak inceledik. Ben biraz daha detay konuları da sormak istiyorum.
Tabii ki.
Mesela terörist başının üstünden çıkan bir Güney Kıbrıs Rum Yönetimi pasaportu vardı ve orada da bir isim yazıyordu.
Lazaros Mavros.
Lazaros Mavros. Bu isim neden tercih edildi? Kimdir Lazaros Mavros?
Lazaros Mavros Kıbrıslı bir tırnak içerisinde gazeteci ama burada mesela şunu da netleştirmek lazım. İşte Savas Kalenderidis çok Türkiye ya da Türk kamuoyu tarafından bilinen bir isim. İşte terör örgütüyle olan bağlantıları sebebiyle ama asıl bağlantıyı sağlayan isim aslında Theofilos Georgiadis. Bizim bilmemiz gereken isim bu ki Lazaros Mavros, onu da hemen netle karıştıralım. Theofilos Georgiadis'in kendi ekibinden bir kişi, gerçek kişi. Onun ismi Lazaros Mavros ama Georgiadis bence daha önemli ve daha incelenmesi gereken bir kişilik. Bununla ilgili Doktor İlkut Dağ Taslı'nın da çok güzel çalışmaları var. Kendisine de selam olsun. Theofilos Georgiadis dışarıdan bakıldığında Kıbrıs doğumlu, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde yaşayan bir kişi. Atina'da siyaset bilimler üzerine bir eğitim alıyor ve daha sonra Güney Kıbrıs Rum yönetiminin enformasyon dairesinde çalışan bir uzman. Ve hatta işte Türkiye'den veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gazeteciler gittiğinde onlara mihmandarlık yapıyor. Dışarıdan baktığınızda çok sivil bir adam ama daha sonra 1964 yılında bir suikaste uğruyor. Ve öldüğünde Yunanistan'da askeri resmi törenle gömülüyor. Çünkü Yunan istihbaratında bir yüzbaşı seviyesinde istihbaratçıymış. Ve baktığımızda evet, yani konuşuruz o kısımlarda Kalenderidis ve Öcalan arasındaki işte bağlar ama asıl bağı ilk kuran Theofilos Georgiadis ki işte bu Lavrion kampında geçen sene 2023'te kapatıldı. Sözde işte şeyinde vefat edenler kısmı diyelim, öyle ifade edelim. Çok ciddi şey var. Orada resmi falan olan bir kişi Georgiadis. Yine öldürüldüğünde terörist başı çok samimi bir başsağlığı falan yayınlıyor. Yani aslında Yunanistan ya da Yunan istihbaratı ve terör örgütü arasındaki temel bağı kuran ilk kişi bu. Theofilos Georgiadis. Buraya biraz daha bakmak gerekiyor. Lazaros Mavros da bahsettiğimiz gibi onun kendi ekibinde çalışan bir kişi, gerçek kişi.
O fotoğraf herkesin aklına gelmiştir. Ben burayı da hani fotoğraflı olarak izleyicilerimiz görecek şekilde koyacağım. Ama o Lazaros Mavros detayını bilmiyorduk. Sizden öğrenmiş olduk. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki bu süreci istihbari açıdan inceleyebilir misiniz?
Tabii yani burada kısaca özetlemek mümkün bu süreci. Şimdi bu çok net bir istihbarat başarısızlığı EYP adına.
Ama EYP'nin ilk istihbarat başarısızlığı da değil. Bu konuda çok mahirler istihbarat başarısızlığı konusunda. Ama şunu diyebiliriz, yani şey belliydi aslında bu görevin, yani bunu bir EYP de dahil olduğu için bir istihbarat görevinin 3 temel hedefi vardı. Bunlardan ilki şu: terörist başının Güney Afrika'ya işte gidene kadar güvenli bir bölgede tutulması. İkincisi, Yunan hükümetinin bu konudaki dahlinin hiçbir kurum ve kurum tarafından öğrenilmemesi. Üçüncüsü, her ne koşulda olursa olsun terörist başının Türkiye'nin veya başka bir ikinci devletin ilgili kurum kuruluşun eline geçmemesi. 3'te 0.
Evet.
Yani her haliyle bir fiyasko diyebiliriz. Bunun tabii sebepleri ne düşünecek olursak bir kere şeyler çok rahatlar. Yani bu operasyonel güvenlik konusunda gerçekten çok ciddi bir zafiyet var. Yani ilgili bütün iletişimler telefon üzerinden yapılıyor.
Biz bu işi rahatça hallederiz diye mi düşünüyorlar acaba?
Yani o da bir seçenek ya da bu işi resmiyete, kağıda, kalem, çünkü sizin her ülkenin misyon şefliğinde ilgili kripto programlar, bununla ilgili personel, memur var. Yani çok rahat bir şekilde haberleşebilirsiniz ama bu süreçte yani hem EYP'den düşünün, yani bir ülkenin temel istihbarat örgütü ve bir misyon şefliği arasındaki bütün konuşmalar telefon üzerinden yapılıyor ve çok basit bir kod adı sistem var. Yani işte terörist başı için büyük anne, o dönemin Yunanistan Dışişleri Bakanı için işte büyük şarkıcı, bu gelen 4 kişilik EYP takımı için işte futbol takımı gibi kodlar var ama mesela Kalenderidis'le ilgili bir kod da yok. Direkt ismiyle.
Direkt adıyla geçiyor.
Direkt ismiyle geçiyor. Yani bu iletişim konusunda hem telefonla bunu sağlaması iletişim güvenliği açısından hem de işte ikinci, üçüncü bir katman koymaması noktasında çok ciddi bir başarısızlık var.
Enteresan.
Kenya bence çok kötü bir seçim. Yani hani şundan dolayı çok kötü bir seçim. 6 ay önce zaten El-Kaide orada Amerikan Büyükelçiliğini patlattı ve dolayısıyla işte Amerikan ilgili istihbarat personelinin, diğer istihbarat personellerinin hala çok o tarihlerde yoğun olduğunu düşündüğümüz o coğrafyada bir yer. Bir de şu var, yani 6 ay önce ülkesinde Amerikan Büyükelçiliği patlatılan bir otorite, bir yönetimin de bu tarz herhangi işte yine bilinen bir teröristle ilgili sizde çok iyimser davranmayacağı da ortada.
Evet.
Kenya çok kötü bir seçim. Kalenderidis çok kötü bir seçim. Yani bu tabii şimdi bütün belgeleri görmek lazım. Biz şu an açık kaynaklar üzerinden bu değerlendirmeyi yapıyoruz. Onu da altını çizelim ama yani işte doğum yeri, aile yapısı, içinde bulunduğu, yani aşırı milliyetçi bir kişilikten bahsediyoruz. Ki daha sonra 2003'te bu yargılamalar vesaire Yunanistan'da bittiğinde öğreniyoruz ki tüm bu süreç başlamadan önce 1998 yılında işte Savas Kalenderidis Roma'da bir Yunan parlamento üyesi ile Öcalan'ın arasında bir arabuluculuk yapmaya çalıştı ve bunda şey yok, yani EYP'nin haberi dışında, emir komutası dışında gerçekleştirdiğini görüyoruz. Yine 99'da yayınlanan, daha sonra açık kaynak olan bir iç raporda Yani espiyonaj biriminin başı Albay Kitsos'un bir ifadesi var. Yani diyor ki EYP, ki bunlar Savas Kalenderidis de bu ekibin bir parçası. Üstlerine bahsediyor ki diyor EYP içerisinde tamamen bağımsız hareket eden ve emirlere uymayan bir yapılanmadan bahsediyor. Bu yine aynı şekilde. Dolayısıyla Kalenderidis de çok kötü bir seçim. Ki bunu da görüyoruz. Yani açık emre en az 4 kez itiraz ettiğini görüyoruz. Zaten bir sene sonra yani kendisi istifa etti ama yani o bütün parlak istihbarat kariyeri Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından bitirildi. Bu çok net yani. Bunu görmek gerekiyor. Bir de şöyle yani bu şimdi istihbarat profesyonel bir meslek. Yani kaynağınız olan teröristten daha fazla terörist olamazsınız, olmamalısınız. Yani görev bunu gerektirmiyorsa olamazsınız. Şöyle düşünelim. Mesela bir örnek üzerinden gidebiliriz.
Lütfen.
Şimdi diyelim ki Sinancığım sen bir hayali bir senaryoda bir istihbarat görevlisisin. Ve ben de senin amirin olduğunu düşünüyorum. Şimdi seni ben alıp radikal sol örgütlerden birinin içine bir görevlendirme yaptığımı varsayalım ve belli bir süre geçiriyorsun. Ama görev bittikten sonra onun bitmesi gerekiyor. Çünkü ben senin bir sonraki görevin tekfiri örgütlerde olabilir.
Olabilir tabii.
Dolayısıyla Kalenderidis'in de çok uygun bir seçim olmadığı aşikar. Yani işte iletişim güvenliği, genel süreçler, personel seçimi noktasında ciddi başarısız bir operasyon, bir istihbarat başarısızlığı.
Hocam terörist başı Apo Abdullah Öcalan'ın yakalanış sürecini Yunanistan açısından hem kronolojik olarak hem analiz olarak ele aldık. Ben teşekkür ediyorum katkılarınız için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu eklemek isterim. Yani biz bugün EYP'nin başarısızlıklarını, bu terörist başının ele geçirilmesine giden yolda bundan başarısızlıklarından bahsettik ama EYP'nin başarısızlıkları o dönemki hem Türk istihbarat personelinin hem de siyasi karar alıcıların faaliyetlerine kesinlikle gölge düşürmez. Çünkü Suriye'den başlayan bir süreç var ve yani hem siyasi karar alıcıların hem de bütün güvenlik bürokrasisinin eşgüdümlü olarak çalıştığı bir süre avından bahsediyoruz. Bu son noktası. Yani işte bunun Suriye kısmı var, Rusya kısmı, İtalya kısmı var. Dolayısıyla evet EYP birçok konuda bu noktada istihbari anlamda başarısız olmuştur ama bu Türkiye Cumhuriyeti'nin başarısında kesinlikle gölgelemez. Dolayısıyla buradan bu sebeple de en ufaktan en çoğa kadar katkısı olan tüm kişi ve kurum kuruluşlara da saygılarımızı iletelim.
Teşekkür ederiz. Bir anekdotla bitireyim. Dönemin Başbakanı merhum Bülent Ecevit, Sayın Bülent Ecevit açıklamasında, basına karşı yaptığı bir açıklamada bu operasyonu 10 kişi biliyordu dedi. 10 kişiden biri kendi olduğuna göre geri kalan 9 kişi de devletin zaten kritik noktalarındaki isimlerdir. İlgili kurum ve kuruluşların yöneticileridir. Yani burada da zaten bu işi 9-10 kişinin biliyor olması da zaten bir başarı alameti olarak görüyorum ben açıkçası.
Mutlaka işte burada önemli olan eşgüdümlü olabilmek. Yani hem Türk siyasi karar alıcılar dönemi, hem Dışişleri Bakanlığı hem de işte Milli İstihbarat Teşkilatı ki bir noktada Türk Silahlı Kuvvetleri de devreye giriyor. Tek bir yumruk olarak eşgüdümlü bir şekilde uluslararası alanda birçok ülkede terörist başını kovaladılar. Hem sahada hem masada ve güzel bir sonuca ulaştılar.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu sürece biraz daha geriden aslında açık kaynaklara yansıyan gün gün bakabiliriz. Ama 2 Şubat 1999 tarihinde, ki bunun hatta şöyle de yapabiliriz.